Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafiriniz. Bugünkü videomda katıl abonelerinin analizini istedikleri şirketleri teftiş edeceğim. Statik usulde analizlerini yapacak, onların yayınladıkları bilançolarındaki rakamları Excel tablosuna aktaracak, çıkan sonuçları sizlere takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun, başlayalım. Her videonun altında bulunan katıl düğmeleri ve katıl bağlantısı ile kanalımıza rahatlıkla destek olabilirsiniz. İster katıl düğmesine, ister katıl bağlantısına tıklayın. Karşınıza böyle ekran gelecek. Bu ekrandaki seçeneklerden herhangi birini seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Dost desteği, subay, özel üye, diplomat bu üyelerin analiz talebinde bulunabilirler. Özel üye, diplomat bunlar sosyal medyada benimle bağlantı kurabilirler. Bütün üyelerimiz için bağlantı adresimiz Instagram adresimdir. Instagram adresime katıl abonesi olduğunuzu, hangi grup üyesi olduğunuzu belirten bir mesajla takibi alabilirsiniz. Ben herkesi kendi içinde gruplandıracak, gerektiği zaman gerekli belgeleri onlara göndereceğim. Ve ayrıca bütün katıl üyeleri için ve bütün kanal üyeleri için müsait olduğum zamanlarda canlı bağlantılar yapacağım. Kanalımıza destek verdiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. EKOS Teknoloji. Bu videoyu çektiğimde 22 lira 02 kuruş cari fiyatı var. 280 milyon ödenmiş sermayesi var. 2 milyar 589 milyon sermayesi var. Esas faaliyet karından zarar etmiş eksi 20 milyon. Dönem karı 21 milyon. Net esas faaliyet karı zarar etmiş eksi 43 milyon. Hisse başına karı 0.08 kuruş olmuş. Bir kuruş bile değil. 2 milyar 573 milyon dönen varlığı var. 1 milyar 7 milyon bir yıl içinde ödemesi gereken borçları. Toplam borçları 1 milyar 264 milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeme imkanına sahip. EKOS Teknoloji'nin kanun gereği varsayılan yedekleri toplamı 56 milyon lira. Biz ödenmiş sermayesinin 5'te birini geçmeyecek şekilde yedek ayırabileceği için kanun gereği biz bunların tamamını ayırmış varsayıyoruz. 1 milyar 566 milyon net işletme sermayesi var. 2 milyar 589 milyon öz sermayesi var. 2 milyar 589 milyon liraya siz kendiniz kurabilecekken bu şirketi piyasada alırsanız 6 milyar 165 milyon lira piyasa değeri var. 7 milyar 429 milyon lira borçlarını ekleyince firma değeri var. Şirketin bilançosuna göre hedefi ise 11 lira 80 kuruş. Zaten bu hedefi geçmiş, oldukça üstünde fiyatlanıyor. Bilançonun diğer ögelerini incelemeye devam ediyoruz. Fibonacci geri çekilme seviyesine gelince sorduk ki Fibonacci'ye bu şirket grafikte nerede? Trendi nedir? Yükselişte mi, düşüşte mi, yerinde mi sayıyor diye sorduk. Ve dedi ki düşüş trendinde. Fibonacci geri çekilme seviyesinin 88.6'sının bile altında dedi. Birazdan buraya tekrar döneceğiz. Cari verilerine gelince Ekos Teknoloji'nin 22.02 kuruş borsada işlem gören fiyatı var. Defter değeri fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. 9 lira 25 kuruşluk bir şirketi borsadan alanlar 22.02 kuruş alıyorlar. 2.38 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 292.14 yıl fiyat kar oranı var. 1 milyar 566 milyon net işletme sermayesi var. Bu şirkete yatırım yapabilir miyiz diye sorduk. Öz sermaye bölü piyasa değeri oranını araştırdık. Bu çok önemli bir rasyodur. 1 ve 1'in üstünü arıyoruz bu rasyoda. Hayır dedi. 0.42. Bu şirket pahalı dedi. Hisse nerede diye sorduk Fibonacci'ye. 88.6'nın altında dedi. Hemen geri oraya dönüyoruz. Şirket 88.6 olan 25 lira 86 kuruşun çok altına düşmüş. 22 lira 02 kuruştan borsada işlem görüyor. Şirketin geri dönüşünün başlayabilmesi için 25 lira 86 kuruşu yukarı yönlü kesmesi gerekiyor. Yukarıya doğru 25 lira 86 kuruşu kesmediği müddetçe düşüş devam ediyor demektir. Ve bizi tanıyan izleyiciler, katıl abonelerimiz fiyat 25.86'ya gelmediği müddetçe bu hisseye girmemeleri lazım diye düşünüyorum. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın 6 lira 03 kuruş olması lazım. Borsadaki fiyat mübalağalı, bu fiyatlara çekilmesi lazım diyor. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı ise fiyatın 3 lira 54 kuruş olması gerektiğini, borsadaki rakamların çok abartılı olduğunu söylüyor. Bilançonun olması gereken fiyatı ise 9 lira 25 kuruş diyor. Olması gereken fiyatın bile oldukça üstünde borsada işlem görüyor. Bilançonun hedefi de diyor ki maalesef bilanço rakamlarımız o kadar kötü ki bizim bu bilançomuzun sonucu itibariyle bizim fiyatımızın borsada düşmesi lazım. 11.8 diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki 7 lira 67 kuruş. Fiyatın 7 lira 67 kuruşa kadar çekilmesi lazım diyor. Katıl abonelerine özel şimdi bir iki analiz daha yapacağım. EKOS'un bir de sektör analizini yapacağım. Elektrik malzemeleri sektöründe faaliyette bulunuyor EKOS Teknoloji. Bu sektörün piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması 3.26. Şirketinki 2.38 ile sektör ortalamasının altında. Sektörün FK'sı 27.64. Dinamikçilerin yaptığı FK analizine göre şirketin FK oranı 39.29 yıl. Dördüncü çeyrek bilançosu gelmediği için daha ayrıntılı bilgi veremiyorum. Dördüncü çeyrek bilançosu gelmiş olsaydı bir analiz daha yapacak. Bu analizde robotumuza, yapay zekamıza, algoritmamıza artık ismini nasıl nitelendirirseniz ben soracaktım. Diyecektim ki senden kaç tanesinden geçerli not aldı. Burada gördüğünüz gibi elimizde rasyoları yok. Neden yok? Çünkü yeni bilançosu gelmedi. Fakat şirket Düşüş trendinde 88.6'nın altında, grafiğini de incelediğiniz zaman rahatla göreceksiniz ki düşüş trendini hala sürdürüyor ve yukarı çıkabilmesi için, dönüş yapabilmesi için 25.86'nın üstüne kendisini atması gerekiyor. 25.86'nın üstüne atmadığı müddetçe biz bu şirketle ilgili herhangi bir olumlu düşünceye girmiyoruz. Altın Yağ Madencilik ALMAD 8.07 cari fiyatı var. 275 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 154 milyon öz sermayesi var. Eksi 69 milyon esas faaliyet karından zarar etmiş. 14 milyon dönem karı var. Net esas faaliyet karından zarar etmiş. Eksi 65 milyon. Hisse başına karlılığı 0.05 kuruş olmuş. Yani bir kuruşun bile çok çok altında bir kar elde etmiş. Buraya baktığımız zaman da esas faaliyet karından zarar ettiği için dönem karının yaptığı ticaretlerin dışındaki bir faaliyetinden kaynaklandığını da anlamamız gerekiyor. Yani ticari faaliyetlerinden, şirketin kuruluş amacı doğrultusundaki faaliyetlerinden kazanmamış. 511 milyon lira dönen varlıkları var. 22 milyon lira kısa vadeli borçları, 78 milyon toplam borcu var. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebiliyor. Almad'ın 55 milyon lira yedekler toplamı olduğunu varsayıyoruz. 489 milyon lira net işletme sermayesi var. 1 milyar 154 milyon lira öz sermayesi olan bu şirketi siz borsadan alırsanız 2 milyar 219 milyon liraya alacaksınız. Borçlarını eklediğimiz zaman 2 milyar 298 milyon firma değerine ulaşacak. Fibonacci seviyesini şöyle bir kontrol edip geçiyoruz. Diyoruz ki Fibonacci analizine, şirket nerede arkadaşım sen bize bir söyle de bizi yorma diyoruz. 38.2 ile 23.6 dönüşü arasında olduğunu söylüyor. Birazdan buraya döneceğiz. Ayrıntılı bilgi vereceğiz. Cari verilerine gelince Altın Yağ Madencilik 8 lira 07 kuruştan borsada işlem görüyor. Defter değeri fiyatı 4 lira 20 kuruş. Yani siz bu şirketi kendiniz kuracak olsanız hisse başına 4 lira 20 kuruşa bu bilançosu itibariyle mal edebiliyorsunuz. Ama borsadan alırsanız 8 lira 07 kuruş alıyorsunuz. 1.92 piyasa değeri bölü defter değeri anlamına geliyor. Fiyat kar oranı 149 yıl. 489 milyon net işletme sermayesi var. Şirkete sorduk. Bu bilançoya sorduk. Dedik ki sen yatırım yapabileceğimiz seviyede misin? Bize bir bilgi ver dedik. Bu da dedi ki yatırım yapılabilecek seviye 1 ve 1'in üstü olacak. Benim değerim 0.52. Ben size göre pahalıyım dedi. Sen de ne dedi diye Fibonacci seviyelerine sorduk. 38 ile 23 arasında olduğunu söyledi. Fibonacci seviyemize dönüyoruz. 38 ile 23 arası şurası. 8 lira 07 kuruştan işlem görmüş son kapanışında. Desteği 7 lira 71 kuruş. 7.71'in altına inmediği müddetçe sorun yok. Yukarıda direnci 8.26, yükselebilmek için de 8.26'yı yukarı yönlü kesmesi gerekiyor.
Direnci 8.26, tekrarlıyorum. 8.26'yı geçip yukarı doğru çıkması lazım. Aşağı doğru ise 7.99'un altına inecek. Daha güçlü desteği 7.71. Eğer 7.99'u aşağı yönlü kırıp 7.71'i de kırıp aşağı inerse düşüşün derinleşeceği anlamına gelebilir. Dikkat edeceğiniz ilk rakam 7.99. 7.99'un altına inmediği müddetçe hisse senedi elinde olanların hisse senedinde kalmalarında bir beis yok. Ama bu şartlar yerine gelmesi koşuluyla. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatımızın 2 lira 48 kuruşa çekilmesi lazım. Borsadaki fiyatımız çok yüksek. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın 0.44 kuruş olması lazım. Bu kadar kötü. Biz bu kadar aşağı düşmemiz lazım. Biz borsadaki ağırlığı, sikleti istihap haddi olarak taşıyamıyoruz. Yerlerde sürünecek vaziyetteyiz. Fiyat geri çekilsin ki biz de dinlenelim, güç toplayalım diyor. Bilançonun olması gereken fiyatı diyor ki arkadaşlarımın abarttığına bakmayın. Biz 4.20 seviyesine çekilirsek bizim için ideal olur diyor. Bilançonun hedefi diyor ki maalesef dostlarım haklı, bizim 1 lira 60 kuruş seviyesine çekilmemiz lazım. Rasyo yaptık. Rasyo da diyor ki fiyatın 2 lira 18 kuruş seviyesine çekilmesi lazım. Bilanço düşmeden yana olduğunu burada itiraf ediyor. Şimdi ben size iki analiz daha göstereceğim. Katıl aboneleri için gösteriyorum. Normal analiz programlarımda bunlar olmayacak. Hatırlayacağınız gibi Borsa ve Kripto Dünyasından Haberler adlı videolarımın birinde Almat Madenciliğin müracaat ederek SPK'ya ismini değiştirmek istediğini haber yapmıştık. Orada ismini Ruzi Madencilik ve Enerji olarak değiştirmişti. Artık Almat diğer adı Ruzi Madencilik. Madencilik ve kıymetli maden sektöründe faaliyet yürütüyor. %69'u halka açık. Şimdi sektör kıyaslamasını yapacağım. Sektörün FK'sı 33.11, şirketinki 149.42 yıl. Sektörün oldukça üstünde. Sektörün piyasa değeri bölü defter değeri 2.54, firmanın piyasa değeri bölü defter değeri oranı 1.92, sektörünün altında. Diğer rakamlarını da biraz evvel vermiştik. Şimdi gelin bir de algoritmalarımıza soralım. Almad'ın durumu neymiş? Nasıl bir karne alıyor? Biliyorsunuz yayınladığım videolardan hatırlayacaksınız. Biz bir algoritma oluşturduk ve bu algoritmayı Excel dosyamıza da ekledik. Ve buna soruyoruz. 10 tane dünyanın kabul ettiği rasyolardan kaç tanesinden geçerli not almış bize söyle diyoruz. Kaç tanesinden zayıf not almış bize söyle diyoruz. Almat, Ruzi Madencilik burada gördüğünüz gibi 10 tane rasyonun 3 tanesinden olumlu oy almış, 5 tanesinden olumsuz oy almış, 2 tane oranı da rasyoyu da cevapsız bırakmış, boş bırakmış. Hiç o grubun içine girememiş. Burada da göreceğiniz gibi sınıfta kalmış, ikmale kalmış. Eylül'de gel demişiz. Eskiden okuyanlar bilir. Eylül'de buluşalım derlerdi sınıf arkadaşlarına. Biz de bu şirkete diyoruz ki borsada Eylül'de buluşalım. Biz sana yatırım yapamayız.
Burada da gördüğünüz gibi iki şirketi de bilançolarından inceledik. Dünyanın kabul ettiği rasyolara baktık. Sektör analizini yaptık. İki şirket hakkında da size yeterince bilgi verdik. Artık karar bunların analizini isteyen kişilerin kendi kararı. Para onların, karar onların, hayat onların. Biz dostluk vazifemizi yaptık, bilgimizi onlarla paylaştık. Onlar kendi kararlarını verip düğmeye ya basacaklar ya basmayacaklar. Sürçülisan ettimse affola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın. Ve mümkünse katıl abonesi olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam. Ben Sultanoğlu.